Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size Roblox'u nasıl yükleyeceğini söylüyorum. Bakın burada Roblox, burada Intra. Tamam mı? Şimdi ilk önce bak Google'a giriyorsunuz. Görmediniz şifremi. Boş verin zaten şifreyi. Şunu sil hemen. Hı, Discord ne alaka? Önceden Discord vardı bende, bir dakika. Buraya şimdi bakın. Buraya Roblox A P K indir. Tamam mı? Oradan eğer telefonunuz, telefonunuz veya tabletiniz veya bilgisayar, bilgisayar demişim, Android ise eğer bakın. Buna tık, pardon bir dakika. Evet, buna tıklıyorsunuz. Ücretsiz indirmeye tıklayın. Ha, çarpı. Bekleyin. Arkadaş sordu bizim nasıl yüklüyorsun diye. Bak, bak burada yazıyor bak. Ücretsiz A P K indir. A P K. A P K veya bilmiyorum ben, A P K diye söylüyorum ya. Bak buradan dosya adı, tamam mı? Dosya boyutu bak. Burada bak bak burada bak iptal var. Burada indir var. İndire tıklıyorsun. Tabii ben şu anlık indireceğim, sonra açmayacağım. İşte bu yüklenecek, tamam mı sonra? Bu yüklenecek. Tabii buradan üstten görebilirsin. Yüklendi, tamam mı? Şimdi sen bir git, tamam. Silebilirsem eğer. Silemiyorum. Tamam neyse. Size buraya giriyorsunuz. Tamam mı? bir bir sıfır. Ah, söyleme şifreyi. Unuttum. Hızlı girelim. Sonra buraya int <clears throat> int ra yazın bak. Intra bunu yazın. Bunu açın. Bu bak. İlk başta bu var. Ha, bak bende güncelleme varmış. Bir güncelleyeyim şunu. Hiç gerek yok. İster Play Store olsun, ister ister şu olsun, Out Store olsun. Buradan yüklüyorsunuz. Buna tıklıyorsunuz. Buradaki hep sonraki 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 diyorsunuz. Şurada tabii şurada gözüküyor hep sonraki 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 diyorsunuz üç defa. Bu böyle, tamam mı? Şuna tıklayınca zaten burada bir tane tamam mı ne olacak? Ona tıklayınca bu otomatik açılıyor zaten. Bu bitti. Sonra Roblox hesabı açıyorsunuz kendinize. Bu kadar. Bakın göstereyim size.
Benimle oynamak isteyenler oynayabilir. Ahmet alt tire iki yüz seksen yedi bakın. Bu da Eyüp, zaten bir Türk. Şu anlık sadece iki Türk'üm var. Bir kardeşim var. Bir de Eyüp adlı biri var. Şurada ortadaki de İngiliz zaten bir arkadaş. Benimle birlikte Ölü Ray oynayabiliriz. Ohio oynayabiliriz. Fark etmez. İster bunu oynayabilir. Pardon, bu ne alaka? Bir bahçe yetiştirir tavşan yok da bunu oynayabiliriz. Sonra büyü yapabiliriz isterseniz. Size büyü yaparım farklı farklı. Sıkıntı yok. İster Squid Game oynarım hep birlikte. İstediğinizi yaparız aga, sıkıntı yok. Ama bak unutmayın. Ahmet alt tire iki yüz seksen yedi on iki. Benim adım bu. Oradan arkadaşlık isteği atarsınız. Bak hatta arkadaşlık isteği attığınızda... Aha, iki kişi bana arkadaşlık yok atmamış. Ben onları atıyorum. Örneğin şöyle yazalım. Böyle. Aa bak şöyle bir Türk oyundaymış derim. Hemen Türk oyunda. Bakıyoruz. Oyunu ne? Pa engelle diyordum abi. Bir önce ark atalım. Profilini tamamen görecek. Bakalım ne oyunundaymış. Buradan ben arada bozuğa bakacağım oyunda mı diye falan. Ya birilerine ben bakacağım buradan. Canlı yayında falan varken. Bakalım bakalım. Sıfır arkadaş. Sıfır takipçi. Sıfır takip edilen. Ha bakın bir oyunda. Baskın yapalım. iki yüz arkadaşı varmış yalnız. İki arkadaşı da oyunda. Bozok var mıdır ki? Neyse. Buna tıkladım. Hangi oyundaymış bakıyoruz ilk önce. Ay şimdi kötü bir oyunsa falan hiç inan girmem girmem aga. Girince bir de orada altta kayıt olacağı için. Neyse tamam. Gördünüz. Aktif olanlar zaten yeşil olarak gözüküyor ya. Bozok aktif değil şu an. Girelim. Örnek için tabii. Yoksa hep bozoğa değil. Başkalarına bakarım. Geldi başkana bakarım. Sonra fark etmez. Ben herkese bakarım. Ama şu an sadece bakıyorum. Bakıyorum yani. Buradan bakıyorum genelde.
Tabi bozuk işaretine girmeyi de unutmayın. Bakın burada bozuk işareti. Aşireti. Rah rah var. Bunu ilk defa diyorum. Görmedim tabi, hep girmediğim için. Kim? Bu mavi ne demek arkadaşlar? Siz de bir yazarsınız. Bilmediğim için ben tam. Aa bak, bir arkadaşı daha oynamış. Spar Sparta. Spartak. Yok. Neyse. Evet arkadaşlar, sonra buradan bitiyor işte. Hadi görüşürüz.